Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme geldi ve hepimiz yeni güncellemeyle karşınızdayım. O yüzden hemen yeni güncellemeye geçelim. Evet arkadaşlar. Ve yeni animasyonlar geldi. Çok güzeller bu arada. Ee, o zaman hemen sayalım. Acı vardı. Sinek vardı. Sürüngen vardı. Eller yukarı, kelepçe. Spam. Arkadaşlar yani spam getiriyorsun. Kalp krizi geçiyorsun. O yüzden biraz yani. Evet. Hit. Ay hit başka cürdü. Böyle mesela arkadaşlar bakın silah vuruyor ya. Silah vurduğu zaman böyle e, böyle böyle oluyorsunuz yani. Böyle oluyorsunuz yani. Ay, arkadaşlar başka yere gidelim ki um, görmesinler yani. Sonra da böyle yatıyorsunuz. Hadi ya hadi. Evet. Kod. Kod da böyle arkadaşlar. Yani çok güzel aslında. Bence çok güzel yapmışlar. Gülmek. Aa, gülmeyi çok güzel yapmışlar. Gülmek böyle ha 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 öyle bir yani boğulmuş gibi oluyordu ama şimdi gülmeyi değiştirmişler. Allah. Hmm, böyle dalga. Jump. Ay arkadaşlar çok komik. Ben bunu sevdim. Yere yat. Dokunma. Aa, dokunmayı böyle yapmışlar. Alkış gibi arkadaşlar. <laughs> Jumping. Ay jumping'i yaptık ya. Evet. Boxing. Bowling yani. Bowling oynuyorsun onunla. Sırt çantası. Ee, takla tutuyor. Otur. Selam. Böyle askere selam. Evet. Hayır. Ee, sit-ups. Aa, arkadaşlar çok iyi ya. Ben bunu güzel yani yani spor yaparım. Çok güzel spormuş. Neyse bu ne? He, bu da güzel yani. Ben bunu sevdim. Ee, zıplayan kır bu ne ya? Zıplayan kırıl kroklar. Evet. Zıplayan kroklar nokta. Ee, talking böyle bir şey yani. Bilmiyorum bir şey ama. Neyse bu ne? Bu ne lan? He, oynuyorsun. Sürpriz. Ak- activity. Böyle bir şey aktif getiriyorsun. Ee, agone.
Dismiss. Çok güzel. Karışık. Ayak oyunu yaptık. Exing. Aa ne güzel oynuyor. Neşeli. Yuppi yuppi. Mutlu. Böyle. Böyle utanıyorsun ama. Mutlu biraz utanıyorsun. Ne? Daha bir şey ya. Sim. Bu sim. Peki mutlu ne? He. Looking. Wow. Sıkıldın. Ee, victory. Wow. Kavrulma. Aa, gidin. Zombi gibi. Dizi. Denge. Yani denge. Ee, bir yere ışmışsın böyle. Mesela bakın böyle arkadaşlar. Ee, mesela böyle ay az kalsın yıkılıyordum. Öyle bir şey. Kenar otur. Çok güzel. Dans bir var. Dans iki vardı. Dans üç vardı. Dans dört vardı. Dans beş vardı. Dans altı vardı. Dans yedi yoktu. Ama yeni gelmiş. Bence çok güzel arkadaşlar. Ve bu da var ya, ben bunu çok seviyorum. Ben bunu çok seviyorum. Ee, bir de böyle bir şey var. Böyle çok güzel oynuyorsun. Bir de dans on var. Dans on birden on iki gelmedi. Wow. Çok güzel. Ben buna bayıldım diyebilirim. Çok güzel arkadaşlar. <laughs> Biraz komik dedim. Hemen gidelim evimize bakmaya. Evimiz bu aslında ama biz alalım arkadaşlar. Boş yer yok mu ya? Evet var burada. Şimdi bunun yanında alırız artık, ne yapalım? yirmi birden. En sonuncu yerde. Evet işte evimiz geldi. Evet. Ve bu bizim evimiz. Mektup bırakıyorsun. Kendime mektup bırakacağım şimdi, bakın. Bakın şimdi. Bakın şimdi o bana gelecek. Ya çok güzel. Ben sevdim bunu ama çöpe atacağım. Burası böyle çok güzel, böyle ışıltılı ışıltılı böyle şeyler var. Bence çok güzel yapmışlar. Böyle hemen girince böyle burada bir tane mutfağımız var. Mesela girsin birisi. Girince de hoş geldiniz şefim, ne istersiniz? Çok komik. Burada böyle. Tabii böyle buzdolabımız var. Sonra böyle güzel bilgisayarımız var. Hemen bakayım. Çıt çıt çıt, çok güzel. Sonra burada böyle nasıl söyleyeyim ya, banyo var. Evet, banyo. Ay, banyoyu tam göstermedim böyle. Wow. Arkadaşlar en sonlar böyle ev gelince arkadaşlar böyle e, şeyler geliyor, resimler geliyor. Ben ne alaka diyorum? Yani ne alaka aslında? Çok güzel, elimizi yıkıyoruz. Köpür köpür oluyor. Lan bu nereden geldi? Bir dakika, ben ben gitsin. Evet, gitti. Siz sadece duymadınız. Havuz ekleyelim. Havuzu nereden ekledim? Evet, orada. Ve buraya böyle gelince arkadaşlar burada bir tane bahçemiz var. Burada havuz. Burada da böyle saat altıda yedide falan böyle yiyorsunuz akşam gününüz falan. Burayı gösterdim galiba. Evet, göster. Böyle ıı, uyumak için böyle bir şey koyuyorsunuz. Mesela çocuğunuz uyuyor, uyuyamıyor. Böyle ışıklara bakıyor. Çok güzel uyuyor. Öyle arkadaşlar. O zaman ıı, buraya da gidelim. Bagaj. Burası evet bagaj. Tahmin ettiğim gibi. Çok büyük. Burada böyle merdivenlerimiz var. Işığımız var. Gülümüz var. Evet. Burada da çok güzel bir tane e, çok güzel resmimiz var. Burada e, duş alıyorsun. Burada elini yıkıyorsun. Burada da hiçbir şey yapmıyorsun. Evet, bunu da hemen kovalım. Bunun adı Boris. Boris kim ya? Neyse. Burada da bir tane çocuk odası var. Çok güzel. Ee, ve burada da çok güzel bir yer. Yani anne baba odası burası. Burada böyle balkonumuz var. Burada da banyomuz var. Burada yatağımız tabii ki. Burada şöminemiz. Burada da tabii ıı, banyomuz var. Burada duş alıyorsun. Burada yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. Makyaj yapıyorsun. Makyaj animasyonu ve makyajlarımız. Bence çok güzel değil mi? Elini yıkıyorsun. Ben çok seviyorum böyle şeyleri. Hem ben diyorum ki makyajı nerede yapayım yani. Oynayınca mesela R P yapınca makyajı nerede yapayım diyorum. Ee, burada böyle yine duş alma yerimiz var. Burada hmm, elimizi silmek için bir şey var. Tarak, diş fırçası, şey, tuvalet. Ee, sonra güzel aynamız var. Yani ayna yani. Evet, mesela üstümüzü değişelim mi? Mesela böyle değişelim. Evet, giydik. Ve gel, geliyoruz şuradan kendimize bakıyoruz. Hemen üstüm değişeyim. Evet. Ee, burada da tabii ki kasamız var. Kasamızın burasında gizem var. Böyle saklambaç oynayınca burada saklanabilirsiniz. Çok güzel. Arkadaşlar doksan abone olduk. Çok teşekkür ederim. Şimdiden. Çok seviyorum sizi. Potato. Hmm. Kola. Potato chipsi. Kola. Potato chipsi. Pringles. <laughs> Çok komik değil mi? Evet. Ben konuşmuyordum tabii. Kendisi konuşuyordu.
Evet, doksan abone olduk. Çok teşekkür ederim. yüz abone olursak canlı yayın açacağım. Sizin için her şey. Her şey seninle güzel. Yolda yürümek bile. Bunlar ne acaba? Bunlara bir bakalım. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bu arada burada yeni bir şey gelmiş. Hemen gösterelim. Böyle oyun şey gelmiş arkadaşlar. Oyun var. Böyle play oynayabiliyorsun ve değiştirebiliyoruz. Bu arada böyle çok güzel değiştirebiliyoruz yani. Çok güzel bence. Hediyemiz var böyle küçük hediye, büyük hediye fark etmiyor. Evet. Böyle böyle ağacımız var. Yani ağaç koyabiliyorsun. Evet. Çok güzel bence. Wow arkadaşlar, bence çok güzel yapmışlar. Ne böyle ama onu duvara asmak lazım. Bu da tabi duman arkadaşlar. Bakın geliyor böyle dumanlarımız. Evet. Böyle dumanlar geliyor. Çok güzel bence. Çok iyi yapmışlar. Bu kız için de var, erkek için de var. Burada bir tane havuz da koyabiliyoruz. Küçükler için, bebekler için koyuyoruz mesela. Evet. Bence çok iyi yapmışlar arkadaşlar. Ben çok beğendim. Kapısı falan süslü. Böyle geliyorsun, bir de süs görüyorsun böyle. Ee, bence çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Hmm, bir de size yeni araba gelmiş arkadaşlar. Yani yerleri süpürebileceğin bir araba. Nerede şimdi ben bakayım. Bu değil, yok. Neredeydi ya? Bir dakika. Ya bir şey yani ya. Öf. Evet bu. Evet. Böyle bir saniye, böyle sesini çok altıyoruz. Bir dakika hemen. Evet. Evet. Tamam. Buna basıyorsunuz, böyle çalışıyor. Evet, çalışıyor şimdi. Yerleri süpürüyor. Böyle gittikçe böyle gide gide yerleri süpürüyor. Bence çok güzel. Evet, bu arada arkadaşlar size dünyanın en hızlı arabasını göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Bunu diyorsunuz değil. Bunu diyorsunuz. Bir dakika. Olmadı.
De. Evet. Bunu diyorsanız değil. Peki bu dünyadaki en hızlı araba ne acaba? Hiç fark ettiniz mi arkadaşlar? Bu dünyada, yani bu Brookhaven dünyasında en hızlı araba arkadaşlar gösteriyorum. Bu. Diyorsunuz şimdi en hızlı neden olsun bu araba? Arkadaşlar bunun premiumları var böyle güzel. Ve burada yetmiş yapıyorsunuz değil mi? Şimdi bakın ne hızlı gidecek. Bakın burada böyle gidelim. Ve şimdi ne kadar hızlı gittiğine bakın. Hiç fark ediyor musunuz? Her şeyi geçiyor arkadaşlar. Yarışta bile mesela. Her şey geçiyor. En güzel bir şey bu. Aslında. Böyle. Böyle gidiyoruz. Gördüğünüz gibi dünyanın en hızlı arabası arkadaşlar. Yani artık hmm, tahmin ettiğiniz gibi dünyanın en hızlı arabası o işte. Çünkü her yere çarpıyor, gidiyor, duruyor, kalıyor. Öyle bir şey. Ama arkadaşlar yani tahmin ettiğiniz gibi şimdi size arkadaşlar dünyanın en zengin e, evini göstereceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar bunlar böyle e, mesela bakın e, böyle e, şeylerden değil. Dünyanın en e, iyi ve güzel bir tane hmm, en iyi ve en zengin ev şimdi size gösteriyorum. Burada bir tane zengin ev vardı. Evet. İşte burada. Evet. Dünyanın en zengin evi bu. Çünkü çok büyük. Arkadaşlar. Ben dünya nedeni o ki sana yedi yüz Robux veriyorsun. Ama eve az veriyorsun. yüz elli iki yüz falan veriyorsun. Ama buna çok veriyorsun arkadaşlar. Değil mi? Şimdi size e, insanları nasıl trollemeyi göstereceğim. Arkadaşlar bakın silah var ya. Silahla ım, insanı öldürmek olmuyor tabi. Bakın.
Bakın ölmedi. Ama bunları ben şimdi öldüreyim mi? Bakın şimdi nasıl öldüreceğim. Salak ya. Evet bakın şimdi ben bunu Evet ben şimdi bunu dağlara veya tepelere getireceğim. Evet. Dağlara, tepelere, bir dakika ya. Evet ya lan. Ben dağlara, tepelere diyorum lan. Evet, dağlar, tepeler burası. Gidelim. Veya bu gitsin uçsun. Evet. Arkadaşlar sepeti alıp onunla mesela bir arkadaşınızı sepetle alıp Türkiye trolleyebilirsiniz. Gidelim. Gidelim. Hmm, hadi ya. Evet. Tabii şimdi elimde değil. Bir dakika, hızını biraz yükseltelim. Yükselttim arkadaşlar. Yükselttim. Ve arkadaşlar şöyle nasıl söyleyeyim bilmiyorum. Buralar var ya, buralar. Dünyanın en aşağı tepesi. Oraya e, bir arkadaşınız, evet. Tabii ki e, oraya atıyorsunuz ve ölüyor. Yani öyle ölebiliyor arkadaşlar. O zaman kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Umarım e, bu videomu izlemişsinizdir. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu Yusuf da kim ya? Bilmiyorum ama geliyor. Evet, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İyi seyirler. Hoşçakalın. Like, like, like.